Merhaba, ben Nazlı Doğuoğlu. Çakralara bakım verme serimize devam ediyoruz. Şimdi sakral çakra için yapacağız bu egzersizleri ve bir meditasyonla bitireceğiz. Sakral çakranın bölgesi burası ve e, üreme organlarımızın olduğu bölge. Yaratıcılığımız, yaratım gücümüz, duygularımızı etkiliyor bu alan. Okey, şimdi olduğun yere güzelce yerleş, omurga yukarıya doğru uzasın ve omurga esnetme hareketini yapacağız. Bu hareketi çok kullanıyoruz çünkü şahane bir hareket. Öndeki ayak bileğinden yakala, nefes alırken öne doğru esnesin, omurga nefes verirken geriye doğru. Ve dilersen hareketi yaparken gözlerini kapatabilirsin. Gözlerini kapadıysan bakışlarını yukarı ve ortaya, iki kaşının ortasına doğru odaklayabilirsin. Bu hipofiz bezini uyaracak ve hormonlarını dengelemene destek olacaktır. Bakışlarını buraya odaklama. Bunu yaptığında yorulursan gözlerini dinlendirip sonra tekrar devam edebilirsin. Ve dilersen nefes alırken içinden sat, verirken nam mantrasını tekrar edebilirsin. Ya da hoşuna giden herhangi başka ifade. Şimdi ellerini dizlerine doğru getir ve hareketi göğüs kafesine taşı. Nefes alırken göğüs kafesi ileri, nefes verirken sırtını iyice kamburlaştır. Mesela içinden nefes alırken, rahat nefes verirken gülümse diyebilirsin. Rahatlama, gülümseme. Neye iyi geliyorsa sana, neşe, keyif ya da sat, nam. Ya da sadece nefesine odaklanabilirsin hareketle beraber.
Şimdi gel merkeze, nefes al, omurga yukarı uzasın. Nefesi boşalt, rahatla. Eller dizlerde kalmaya devam etsin ve omurganı, gövdeni çevirmeye başla olduğun yerde. Kalçanın altına masaj yapacaksın bu hareketle. Ama çay bardağında şekeri karıştıran çay kaşığı gibi hayal et kendini. Eğilip bükülme, düz kalsın gövden. Sadece kalçanın altındaki hisleri fark et. Ve yine gözlerini kapatabilirsin dilersen. Kapadıysan bakışları iki kaşın ortasına odaklayabilirsin. Ve nefesini fark et. Tek yöne dönüyoruz. Şimdi diğer yöne dönmeye başla. Bu minik akışı, omurga esnetme ve bu dönüşlere, sufi dönüşleri deniyor bunlara. Ben her sabah yapmaya çalışıyorum. Gündelik hayatımda, gün içinde de fırsat bulursam yapmaya çalışıyorum. Çünkü kalçayı rahatlatıyor, kökü uyarıyor. İlk üç çakramız üzerine çalışıyor. Gel merkeze. Nefes al. Omurga yukarı uzasın. Nefesi boşalt. Hmm. Rahatla. Şimdi biraz ayağa kalkacağız ve kurbağa hareketini yapacağız.
Ayak parmak uçlarına yerleş ve topukların birbirine değsin. Ee, el parmak uçlarını da yere yerleştir. Göğsünü aç. Burası nefesini verdiğin yer olacak. Nefesini aldığındaysa kalçayı yukarı doğru kaldırıp başı da serbest bırakacaksın. Bundan beraber yirmi altı tane yapacağız. Eğer bu senin için çok fazlaysa, dizlerin için buraya gelmek, hareketi çok daha küçülterek yapabilirsin. Topuklarını yerde bırakabilirsin ve şöyle hafif bir bükülme, göğsünü açarsın. Vücudunun müsaade ettiği kadar yaparsın. Ama tam hareketi yapıyorsan yerleş, göğsünü aç, nefesi boşalt, al, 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 boşalt, al. Burada kal, boşalt. Ve şöyle ters el ters dirseğe gelsin. Başı serbest bırak ve burada bir an dinlen. Hmm.
Ve eğer senin için mümkünse topuklarının üzerine doğru yerleşerek otur. Dilersen burada kalçanın altına bir yastık alabilirsin. Ya da dizlerinin arasına bir şal ile, havlu ile destek alabilirsin. Dizlerdeki basıncı azaltmak için. Ya da büyük bir yastığın üzerine ata biner gibi oturabilirsin. Hiçbiri mümkün değilse senin için yine bağdaşta kalabilirsin. Eğer dizlerin hiçbirine müsaade etmiyorsa. Sat Kriya'yı uygulayacağız üç dakika boyunca. Sat Kriya'da yaptığımız şey şu. Anüs, cinsel organ, alt karın, üst karın, fark edebildiğimiz bütün kasları sat derken yukarı doğru çekeceğiz. Nam derken her şey serbest kalacak. Sat, nam, sat, nam, sat, nam. Nefesin ne olduğu önemli değil. Beden zaten kendinden nefes alıp verecek. Eller, parmakları birbirine örüyorsun. İşaret parmakları yukarıya doğru uzuyor. Sol baş parmak üstte olabilir, sağ baş parmak üstte olabilir. Geleneksel olarak kadınlarda sol baş parmak üstte, erkeklerde sağ baş parmak üsttedir. Ama senin için doğal olarak ne oluyorsa onunla devam edebilirsin. Kolları yukarıya uzatıyoruz. Gözlerini kapat. Eğer senin için mümkünse bu ve eğer mümkünse bakışlarını iki kaşının ortasına odakla. Önemli olan her sat dediğinde gerçekten bütün kasları yukarıya doğru çekmek. Haydi beraber yapalım. Sat, na, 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 sat, Nam, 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 Sat, Sat, Nam, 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 Sat, Nam. Ve derin bir nefes al. Tut nefesi. Sık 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 bütün kasları, her şey yukarı doğru çıksın. Kuyruk sokumundan başının tepesine çıkan enerjiyi hisset ya da hayal et.
Nefesi boşalt, kollar yukarıda kalsın. Kaslar bir an rahatlasın ve yeniden sık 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 bütün kasları. Nefes dışarıda kalsın, almayın nefes. Ve al nefes. Boşaltırken yavaşça rahatla, eller iki yandan. Sanki ipek bir kumaşa dokunur gibi keyfini çıkararak havanın içinde süzülsün. Ve yavaşça eller aşağı indikten sonra parmak uçların yere değsin. Ve parmaklarının ucunda yeri hisset. Nasıl geliyor bu sana? Fark et. Bedeninde şu anda sana iyi, keyifli gelen herhangi bir noktayı fark et. Ve keyfi bedeninde nasıl hissettiğini araştır. Nerede hissediyorsun? Güzel. Eller birleşsin göğüs kafesinin önünde. Bedenini selamla. Tüm varlığını selamla. Ve seninle beraber bu pratiği yapan herkese. Sat Nam. Teşekkür ederim.